Selamünaleyküm sayın izleyicilerim ve değerli takipçilerim. <clears throat> Neredeyiz? Plevne Mahallesi Suyolu Sokağı'ndayız. Bakın burası seyir alanı dediğimiz tarihi bir yapı. Bu yapının hemen alt tarafta olan, bakın hemen iki katlı binamız ve üstünde de çatı kat, teras kat komple satılık. İçinde iki kat olduğu için farklı farklı odalarla yapılmış, özel yapılmış çok süper bir evimiz. Hemen şuradan başlayalım. Bakın hemen otobüs hatlarının geçtiği güzergahın dibindeyiz. Ve 20-25 senelik bir binamız ama tadilat görmüş, güçlendirilmiş, mükemmel bir yer. Bakın hemen buradan ikinci kata çıkıyor ve birinci katta girişi ile başlıyoruz. Evet, 2+1 bir yerimiz. Burası salon. Girişte salon karşılıyor. Merdiven altında bir tane, bakın şu televizyonun arkasında bir tane ardiye yerimiz var. Bu şekilde hemen başlayalım. Ve burada bakın iki odayı birleştirilmiş mükemmel bir yatak odası ya da oturma odası da yapabilirsiniz. Takdir sizin. Ve bakın hemen buradan da camdan da yol direkt gözüküyor. Doğalgaz kombi ile çalışıyor. İsterseniz klimayla da güçlendirebilirsiniz. Bakın hemen kapılar da mükemmel. Salondan hemen karşı.